Gasp etmek için doğdular. Ya gasp edecekler ya da ölecekler. Binlerce 50 kuruş için yolculuklara başlıyorlar. Nikse ayakkabılarıyla ve fosforlu Abibas eşofmanlarıyla kıtalara yayılıyorlar. Anlatacaklarımız dünyanın en etkileyici öykülerinin kahramanı olan Kekoların, büyük gaspların hikayesi. Bilgi Şehri sunar. Çok daha fazlası için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu hikaye yanlış eğitim sonucu bir ırkın doğmasıyla başlıyor. Her yıl binlercesi gezegenimize iniş yapıyor. Saç stilleri hiçbir zaman orantılı değil. Eğer sevdikleri saç stilini bulamazlarsa hepsinden biraz biraz yaptırıyorlar. Kıyafetleri ortama uyum sağlamalı ve gece görüşlerinin açık olması için geceleri parlamalı. Ayakkabıları hırsız ayakkabısı diye tabir edilen koşu ayakkabılarından olmak zorunda. Bu onlara amcalardan kaçarken ve avlarını yakalarken psikolojik bir hız kazandırıyor. Genellikle uç kısmı bükülmüş bir şapka giyiyorlar. Bu onları güneşten koruyor ve kabile arasında saygınlık kazandırıyor. Genelinin kollarında kabilenin genel bir mazoşist eylemi olan façalar, yani kalıcı yaralar bulunuyor. Bu façalar onların rütbelerinde bir hayli yükseltme yaşatıyor. Kendilerine bunun bir hava kattığını düşünüyorlar. Apache'ler kadar olmasa da bu ırkın dansa verdikleri önem oldukça büyüktür. Değişik ve kendilerine has dans figürleriyle çoğunlukla mahalle düğünlerinde ve sokak aralarında kendilerini gösterirler. Nadir olarak mahalleler arası dans yarışmaları düzenlerler.
Bu ırkın muhtemel para birimi 50 kuruştur. Yaptıkları gaspları veya ödediği eşyaları bu para birimi üzerinden öderler. 15 liralık bir hesap tutarı gönderirseniz bu kaç 50 kuruş ediyor diye sormaları muhtemeldir. Kabilenin küçük bir bireyine göstereceğiniz bir tepki o bireyin daha üst rütbeli bir kabile bireyini çağırmasına neden olur. Ona da göstereceğiniz tepki aynı şekilde sonuçlanır. Bu döngü böylece ilerler ve en sonunda tüm organlara gücü veren, muhtemelen hapiste veya yeni çıkmış olan kabile reisine ulaşırsınız. Bu kabile reisi muhtemelen sizi bıçaklayacaktır. Bilgi Şehri sundu. Çok daha fazla video için Bilgi Şehri YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bilgi Şehri ailesinden herkese sevgilerle.